Bütün bunlar olurken ben de hafta sonu oturdum. Tabii ki bir kitap okudum. Biraz bu kitaptan bahsedelim. Burası çok önemli. Burası çok önemli. Berat Albayrak'ın iki bakanlıkta Hazine ve Hazine Bakanı, Maliye ve Hazine Bakanı ve Enerji Bakanı iken yazdığı bir kitap. Rasim Ozan Kütahyalı da okudu. Çünkü Rasim Ozan ilk bunu gündeme getiren isim. Yani Berat Albayrak kitap yazıyor demişti. O da şu anda yayınımızda. Beraber isterseniz bu kitabı konuşalım Rasim'le. Rasim hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, hoş bulduk. İyi yayınlar Cüneyt'ciğim.
Rasim, kitabı beğendin mi?
Yani valla o tabii polemiklerin falan hiç olmadığı bir kitap olmuş. İçinde hiç isim geçmiyor. Berat Albayrak'ın Enerji Bakanlığı'ndaki ve Hazine Bakanlığı'ndaki kendi mücadelesini anlatmış. Ama tabii yani hiç isim geçmiyor. Sıfır.
Yani bu pek kitap gibi olmamış Rasim. Açık, ben şimdi <laughs> daha böyle içten ve açık konuşayım. Bu sanki yani bakanlıktaki sunumları bir araya getirmiş Berat Bey. Önüne bir ön söz yazmış, bir de son söz yazmış. İşte biz neleri yaptık diye anlatıyor. Çünkü yani ben şöyle bir şey beklerdim. Hani Berat Bey şimdi iki bakanlıkta yer almış, bir de bir gece Instagram'da istifa etmiş gitmiş.
Evet.
Bütün o süreci anlatsa belki ilginç olabilir ya da kendisinin o yaşadığı dönemleri. Çok hiç girmemiş neredeyse.
Yani ona ayrı Berat Albayrak'ın yazmadıkları ya da yazamadıkları diye ayrı bir kitap yazmak.
Yazamadıkları. <laughs> Bir de ilginç bir şey var. Şimdi istifasında da mesela biliyorsun son dönemde istifa eden bakanlar işte Cumhurbaşkanı'na teşekkür ediyorlar, yerlere göklere koyamıyorlar, affını istiyorlar.
Evet.
Berat Albayrak ayrılırken Cumhurbaşkanı'ndan hiç bahsetmemişti diye hatırlıyorum. Yani hiç öyle affını istememişti, özür dilerim. Burada da yani hem Cumhurbaşkanı hem de kayınpederi Recep Tayyip Erdoğan'ın E'si geçmiyor kitapta. Bir yerde sadece girişte diyor ki işte bahsi geçen bu zaman zarfında tüm hizmetleri hayata geçirmemize vesile olduğu için Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkürü bir borç biliyorum.
Evet.
Sence bu bir vefasızlık değil mi yani? Vefa İstanbul'da bir semt adı mı yani bu kadar bakanlıklara getirmiş, o kadar arkasında durdu Cumhurbaşkanı Erdoğan. En azından bütün bu süreçteki payı biraz daha anlatılamaz mıydı?
Şöyle aslında Cüneyt, bak bu kitapta Berat Albayrak benim de şaşırdığım bir tarz izlemiş. Kitapta o teşekkür ettiği o çalışanlar var. İşte mesela danışmanı Mehmet Ali Berber ve diğer arkadaşlar gibi Turkuaz kitapta çalışanlar. Onun dışında hiçbir isim yok. Mesela Fethullah Gülen'in de ismi yok. Bak demin Ertuğrul Özkök bir yazı yazmış. Şimdi demin bana gönderdi. Fethullah Gülen'in de ismi yok. Ali Babacan da yok. Ahmet Davutoğlu yok. Mesela ben Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan'la ilgili bir şeyler beklerdim. O yok. Şey beklemiyordum. Yani bu aleni olunca o 8 Kasım'da yaşadıkları, işte 8 Kasım'da yaşadığı ihanet süreci, onun bir yere getirdiği bürokratların Berat Albayrak'a ihaneti ya da işte kimi gazetecilerin o Berat Albayrak'a ihaneti gibi Çok Berat Albayrak'ın kendi şeyinde öfkeli olduğu konulara gireceğini beklemiyordum. O biraz da yani bir
Ama bak başka bir şey soruyorum. Sen buna cevap ver. Mesela Ali Babacan'ı
Tayyip Erdoğan diyorsun.
neden eleştiriyor şu anda AK Partililer? Ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan bizzat diyor ki ya diyor, o diyor ki sanki her şeyi kendisi yapmış gibi anlatıyor. Ben dedim de yaptı. Ben orada olmasam o zaten bakan olamazdı. Şimdi böyle bir süreçte bu kitap çıkıyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın R'si geçmiyor. T'si geçmiyor, E'si geçmiyor. Yani
Şöyle bir kere bak şöyle yorumlayayım.
kırgınlığı ben dedim ki herhalde bir kırgınlık var. Çok kırgın, o yüzden herhalde yazmadı dedim. Yani benim görüşüm o.
Ama şimdi bak o dediğini şöyle ben söyleyeyim. Mesela hatırla, Berat Albayrak'ın istifasından 5-6 ay sonra Tayyip Erdoğan, Berat Albayrak'ın çok başarılı olduğu ama başına ne geldiyse damat olmaktan geldiği ve onun talihsizliği yaşadığını söyledi. Çok net sahip çıkmıştı Berat Albayrak'a. Şimdi bir de Cüneyt'ciğim bunlar aile. Yani Recep Tayyip Erdoğan ve ailesi. Oğlu gibi görmek lazım Berat Albayrak. Selçuk Bayraktar da oğludur. Berat Albayrak da oğludur. Bilal Erdoğan da oğludur. Burak Erdoğan da oğludur. Gelinler de kızıdır. Bu böyle 8 kişi. Şimdi bunların biraz daha hani net konuşayım. Diğer politikacılar gibi Recep Tayyip Erdoğan'a yalakalık yapmaya ihtiyacı yok. Ya da gazeteciler gibi. <laughs> Bunlar zaten aile. Yani Berat Albayrak Tayyip Erdoğan övmedi. Zaten bunlar aile. Ha, bir bütün.
Ha övmedi değil ya, övme anlamında demiyorum ama ya hiç mi değinmez ya?
Ha.
Yani hani işte ne bileyim mesela birkaç konu var orada işte işte ne bileyim ilk şey oluyor, krizi Rus uçağı düştüğü ilk gün bakanlık koltuğuna oturuyor Maliye Bakanı.
Hı.
Yani oradaki krize biraz değinmez mi?
Evet.
Ne oluyor? Ne bitiyor? Yani hani geçti mi Ahmet Davutoğlu'nu? Yani yalakalık anlamında değil ama hani fact derler ya şeyler.
Tabii tabii.
Hani bir olan biteni anlatma anlamında.
Tabii tabii tabii. O mesela
Bence bir kasıt var yani hiç değinmemesi. Yani bir kırgınlık ya da kızgınlık var olarak yorumluyorum ben bunu.
bence şöyle. Şimdi bu kitapta bence Berat Albayrak kendini epey sansürlemiş. Belki buna biraz ben de vesile oldum. Orada kendimi de şey yapıyorum. Çünkü bu, onu anlatayım. Benim Sadık Albayrak beni aradı. 8 Kasım 2021'de. Bir saat konuştuk. O zaman bu kitaptan da bahsetti. Bana off the record demedi. Ben de bunu yazdım biliyorsun. Böyle böyle bir kitap geliyor diye. Sonra bir gün sonra Sadık Albayrak bir daha aradı. Ya dedi keşke yazmasaydın vesaire diye. Aa dedim ya Sadık amca biraz hani keşke off the record deseydin. Orada Berat Albayrak'ın da benim onu ilan etmemden memnun olmadığı kanaatindeyim. Yani bir babasıyla konuştuğumuz için yani o bir kasıtlı değildi. O ama ben bunu ilan edince anladığım kadarıyla kimileri de tedbir almak istediler. Ya eyvah Berat Albayrak kitapta bizi de doğrar mı <laughs> gibilerden. Ve onun üzerine sanki bir şey oldu. Bilmiyorum bak bu benim tahminim. Yani ve Berat Albayrak hiçbir polemiğe girmedi.
Evet.
Kimsenin ismi geçmeyen. Dediğin gibi mesela 24 Kasım'da Rus uçağı düşürüldü. O gün Enerji Bakanı oldu. Bugün biliyoruz ki o Rus uçağını Fethullahçı bir pilot düşürdü. Ama o gün tabii Tayyip Erdoğan'la Ahmet Davutoğlu arasında da gerilimin alttan alta olduğu bir dönem. Ne oldu? İşte Ahmet Davutoğlu dedi ki Rus uçağının düşürülme talimatını ben verdim. Tayyip Erdoğan da o zaman tabii Cumhurbaşkanı olarak altta kalmamak için o da bir açıklama yaptı. Halbuki ne Tayyip Bey ne Ahmet Hoca Rus uçağının düşürülme talimatı falan vermedi. Yani resmen o zaman FETÖ Türkiye'ye dehşet bir operasyon yaptı ve Rusya ile o gerilim çok sürdü. Onu da biliyorsun ben ilan etmiştim.
Evet, evet.
Yani bu uçağı bir Fethullahçı F-16 pilot düşürdü diye. Dolayısıyla onlara hiç girmemiş. Yani mesela şey de yok. Hep dolaylı imalar var. Yani doğrudan bir tenkit ettiği mesela şeyden de bahsetmiyor. Mesela en kritik şeylerden biri bankacılık kısmıyla ilgili. Bankacılık yani ekonomi gazeteciliği açısından bence kıymetli bir kitap.
Evet. Aslında bir ona gelmeden önce Rasim, bence yani kitapta iki bölüm var zaten.
Heh, söyle.
Birinci bölüm işte Enerji Bakanlığı, ikinci bölümü Hazine ve Maliye Bakanlığı dönemi. Ve aslında iki ayrı Berat Albayrak var gibi geldi bana.
Evet.
Çünkü şu yüzden, yani Enerji Bakanlığı'nda gerçekten böyle işine konsantre olmuş, yeni çözümler üreten, işte bu mavi vatan kavramını mesela biz bilmiyorduk bu kadar sahiplendiğini Enerji Bakanlığı'nın.
Çok iyi bilen. Sektörü çok iyi bilen. Evet.
Mesela burada bu kitapta benim anladığım diyor ki ya mavi vatan kavramı diyor. Biz diyor eskiden dışişlerinin altında bir tane masa bakıyordu diyor. Biz diyor bunu sahiplendik, gittik, gemiler aldık, şey yaptık ve bunu bir milli politikaya dönüştürdük.
Tabii. Evet, evet, evet.
Bir enerjimiz şey olsun diye.
Evet.
Hatta mesela call center'lar kurmuşlar elektrik şeyi için, insanların şeyini ve bizzat ben arayıp soruyordum diyor.
Evet.
Yani işte şunu oldu mu bilmem ne, işte 50 saniyede cevap verdiriyorduk falan. Yani işine son derece konsantre, çözümler üreten, farklı bakış açıları geliştiren bir bakan var aslında Enerji Bakanlığı'nda.
Tabii, tabii. Hatta orada kitapta yazıyor Cüneyt, generallerle kavga ediyor. Onu bana kendisi anlatmıştı. Ta işte Ağustos 2020 zamanında generallerle kavga ediyor. Ve o generallerin hepsi sonradan, yani generallerle kavga ettiği zaman 15 Temmuz 2016 öncesi. Generaller diyor ki siz hayal kuruyorsunuz. O generallerin hepsi şu an hapiste. Yani Fethullahçı generaller olduğu ortaya çıkıyor sonra. Daha 15 Temmuz darbesine katılan orada bunları söyledikçe bunlar şey diyor yani işte bunlara bir itiraz ediyorlar. Yani şöyle böyle bilmem ne. Onu da anlatıyor. Dediğin gibi en şey kısmı o. Yani enerji sektörünü çok iyi bildiği için ama Hazine Maliye Bakanlığı kısmında bankalar kısmında önemli şeyler söylüyor.
Evet. Şimdi orada, şimdi bak tamam ona da gelelim. Şimdi hazinede şeyde Enerji Bakanlığı'nda herhalde mutabakatız ya. Orada gerçekten konsantre tek tek şeyleri yapıyor, yeni bir politika.
Tabii, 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 tabii. Aynen.
Fakat Hazine ve Maliye Bakanlığı döneminde ben başka bir Berat Albayrak gördüm. Şöyle Bütün ekonomiyi farklı okuyan bir Berat Albayrak. Yani bütün her şeyi Türkiye'ye bir saldırı.
Evet.
Normal belki kur hareketlerini Türkiye'ye yönelik işte düzenlenmiş bir komplo, işte İngiltere'deki baronlar, şuradaki şeyler, yani işte bankaların Türkiye'ye yeterince sevmemesi. Yani nasıl diyeyim, biraz ben bunu okurken dedim ki ya biz şimdi belki tam empati kuramıyoruz ama 15 Temmuz gecesi belki de Erdoğan'ın uçağındayken hani uçak düşecek mi, inecek mi, ölecekler mi, kalacaklar mı, aynı uçakta dönmüşler diye hatırlıyorum ben havalimanında.
Evet, evet, evet.
Yani bu çok bir travma yaratmış gibi geldi bana.
Beraberlerdi.
Ve bütün ekonomiye bakışı biraz da bu yüzden mi değişti? Ya da hani gerçekten pek anlamıyordu da <laughs> öyle diyeyim yani. Bakan mı oldu, arada kalıyorum yani.
Şöyle bak, orada bir kere tabii Berat Albayrak'ın şöyle bir zor durumu vardı. Bir kere aslında Berat Albayrak Sabah gazetesinde benim de yazdığım dönemde Mektebin Alaylısı diye bir köşe yazıyor. O köşede aslında o köşe dikkatli okunmadı. Yani o dönem Berat Albayrak üzerine fokuslanamadığı için aslında o dönem o Ali Babacan politikalarını çok net eleştiriyordu. 2013'te bile, yani Babacan da o zaman iktidarda, Berat Albayrak da Çalık Holding'in CEO'su. O zamandan itibaren görüşü, Berat Albayrak'ın görüşü, biz düşük kurla çok cari açık veriyoruz. İnanılmaz şekilde ithalatımız, ihracatımız geçiyor. Bu böyle gitmez, bu Türkiye için bir tehdittir görüşüydü. Ki ben de bu görüşe katılıyorum. Benim o zor 8 Kasım günü çıkmam, tek başıma senin kanalda işte o rekor yaptığımız yere çıkmamın sebeplerinden biri de o felsefenin doğru olduğuna inanmam. Yani onu doğru uyguladı, yanlış uyguladı ayrı konu. Ama burada şöyle bir çelişki oluyordu. Bunu da AK Parti uyguladı. Şimdi AK Parti'nin uyguladığı politikayı yanlıştır diyerek çıkan bir Berat Albayrak, hem bir Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı olarak hem bir bu hareketin içinde sembol bir isim Sadık Albayrak'ın oğlu olarak çıktığında zorlanacaktı. Ve 2018'e gelindiğinde aslında ekonomi çok bayağı bir zor durumdaydı. Şöyle söyleyeyim ben sana. Mesela o KGF kredileriyle 24 Haziran 2018'e seçimi almasalar, mesela Eylül'de olsa daha farklı bir tablo olurdu. Çünkü Ağustos'ta kriz oldu. Ben o zaman bak sana yayında sanki söylemiştim. Ben o zaman söyledim. Daha 24 Haziran oldu. Temmuz başı. Ben dedim ki bir enkaz devraldınız. Bunu hatta Berat Albayrak'ın abisi Serhat Albayrak da söyledim. Tabii onda da durumu şuydu. Doğru. <laughs> Yani bunu nasıl ifade edeceksin? Çünkü bunu AK Parti. Çünkü o politika bir yere gelmiş ve tıkanmıştı. Çünkü yani bir aile.
Ama bir şey diyeceğim Rasim, şimdi bu kitapta, yani bu kitapta mesela şu andaki bütün politikaların aslında hani şu anda Bakan Nebati'nin Berat Albayrak'ın paltosundan çıktığını çok net görebiliyoruz.
Heh.
Çünkü bazı kelimeler bile aynı. Mesela diyor ki 193.
Tabii.
sayfada Ortodoks olarak nitelendirilen bazı ekonomistler diyor ki yüksek reel faiz ödeyerek yurt dışından sıcak para çekelim, döviz bollaşınca kurlar düşsün, enflasyon baskısı azalsın, İthal mallar ucuzlayınca vatandaşın alım gücü artsın.
Evet. Evet.
Ancak bu model daha önce denendi ve bilinen birçok olumsuz yönü var diyor. Yani bugünkü politikaların aslında fikir babası Berat Albayrak.
Aynen. Tabii kesinlikle.
Yani ama o kendi dönemini öyle bir anlatmış ki ya bizim dönemimiz çok iyiydi. Tam bütün ekonomiyi kaldıracaktık, Covid oldu. Tam her şey iyi olacak, Rus uçağı düştü. Tam şey oldu. Yani hani hep böyle bütün her şey hazırlanmış ama
Rus uçağı önce canım, Rus uçağı Enerji Bakanlığı. Onun ekonomiyle ilgisi yok da anladım.
yok ya. Nerede Enerji Bakanlığı şeyde?
Rus uçağı düştüğünde 24 Kasım 2015.
Ha yok şeyde şey için söylüyorum. Tamam.
Ha.
Maliye Bakanlığı döneminde yaptıkları. Mesela bu 128 milyar nerede diye soruyor.
Evet.
Ben mesela bakarken en azından ona ne bileyim bir cevap verir diye düşündüm. Hiç 128 milyar neredenin hiçbir kelimesi geçmiyor.
Hı.
O da uçmuş mesela, buharlaşmış.
Orada işte bak en doğru Berat Albayrak'a yönelik, Berat Albayrak'ın felsefesini de kendisinin bir nevi ihlal etti demesek bile zorladığı yer o. Burada aslında Berat Albayrak bu yüksek faiz, düşük kur, değerli TL politikalarına karşı olmakta %100 haklıydı. Fakat bunu adım adım yapması gerekirken orada gerçekten fazla rezerv satıldı. Mesela 6.85'te bir ara dolar 3-4 ay durdu. İşte onlara asla gerek yoktu. Ben orada katılıyorum. Adım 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 olmalıydı bu.
Yani durdu da arkadan dolar sattıkları için durdu yani. İşte 128 milyar meselesi oradan çıkıyor zaten özünde.
Evet. Orada ben de söylüyorum. Yani oradaki rezerv satma doğru değildi. Ama esas mücadelesi doğruydu. Çünkü esas mücadelesi de abi Türkiye ya da herhangi bir ülke yani 50 bin lira kazanan bir aile her ay 150 bin lira harcıyor. Olamaz. Dağılırsın. En nihayet dağılırsın. Şimdi Babacan'ın bir yayında sen bana da referans yaparak bir soru sormuştun. Ya bunlar doğru mu? Babacan orada hep şöyle bir kaçış yapıyor. Benim dönemimde de ihracat arttı. Doğru. Babacan döneminde de ihracat arttı ama ithalat da onun 5 katı arttı. İnanılmaz arttı. Ha, o bir refah getirdi mi? Lale devri. Yaşadık bunu. Yani gerçekten ilk 10 sene bir lale devridir.
Evet, belki de o biraz bu kitapta değindiği şu şey var işte ya biz eğer müdahale etmeseydik dolar 10 liraya çıkacaktı.
Ama evet.
İşte ya bunu hep bir saldırı olarak görüyor. İşte ne bileyim şortlamayı, açığa satmayı, aslında bütün bunlar ekonominin şu anda bütün dünyada kullanılan şeylerini, işte zaten bu ortodoks meselesi de oradan çıkıyor.
Evet onu görüyorum. Doğru. Hı.
Yani şu anda uygulanan politikalar aslında Berat Albayrak o koltukta oturmasa da 3 aşağı 5 yukarı onun politikalarının devamı gibi geldi bana bu kitabı okuyunca. O yüzden yani şu anda dolar 15 lira olduysa, 14.80 olduysa ya bir dakika Berat Albayrak olmadığı için değil, tam tersi bence Berat Albayrak bu politikaları koyduğu için de biraz oldu.
Tabii ama işte onu tam bir
Elbette bunun içinde savaş da var, şey de var ama onun politikaları da hala uygulanıyor.
ama şöyle tabii ama şöyle şimdi burada Berat Albayrak bu felsefeye inanıyordu. Bence sorun şu. Diğer bürokratlar bu felsefeye inanmıyordu.
İnanmıyorlar. Merkez Bankası'ndakiler inanmıyor. Ne Murat Uysal inanıyordu, ne Çetinkaya inanıyordu. Şahap Bey'i bilmiyorum tam olarak. Şahap Bey neye inanıp inanmadığını tam anlamış değilim. Ya anladın mı? Yani Nebati'nin inandığını inanıyor düşünüyorum. Ama onun dışında inanmadığım bir şey yaparken mesela şimdi sen eleştiriyorsun değil mi? Hem iktidar medyasında hem muhalefet medyasında Türkiye'de bir kriz var. Niye? Bütün medyadaki arkadaşlarımız inanmadıkları şeyleri söylüyorlar. Hepsi. İşte hepsi inanmadığı şeyleri söyleyen medya ortamında sahtekarlık olmuyor. İşte ekonomide de şimdi Berat Albayrak'ın zorlamasıyla yapıldı hep bunlar. O olunca işte o Berat Albayrak gördüğü bürokrat ihanetleri de ondan oldu vesaire. Yani dolayısıyla o bahane Naci Ağbal daha dürüsttü. Adam zaten o felsefeye inanıyordu. Ali Babacan'ın felsefesine inanıyordu. Onu söyledi. Öbürleri de o kafaydayken Berat Albayrak görünce yalakalık yapıyorlardı. Bak mesela 211. sayfa. En kritik yerlerden biri. O işte şeyi suçladığı yer. 2018'deki kur saldırısının ardından bir özel bankamızın bankacılık teamüllerine aykırı şekilde yüklü miktarda CDS satın aldığını anladık diyor. 80-100 kadar ülke risk primi yukarı taşıdı ve işte dövizi kıt olduğu dönemde bazı bankalar 2-3 katı kadar dövize yurt dışı muhabir bankaları diyor. İşte bu tür olaylar çok oldu. Barış Soydan onu yazdı. Akbank olduğunu. Doğru bilgi o. Yani o dönem Berat Albayrak'ın bankalarla hakikaten çok ciddi mücadelesi oldu. Bu şekilde, çünkü onlar da eski modele alışmış. Eski modelde
Ya eski model dediğim bütün dünyadaki kullanılan bir model. Yani şu anda hani yeni model eski model diye bir şey yok ki.
yok hayır.
Sonuçta sen bir bankadan mesela diyor ki bankaları daha milli şuurla hareket etmesini beklerdim.
Şöyle hayır.
Sen şimdi öyle bir düzen kurulmuş ki bütün düzende yani bu beklenti çok bana iyimser ve fazla şey geliyor yani. Belki böyle olması iyi ama düzen böyleyken yani ya bu da böyle yapsın, az kâr etsin dediğin zaman kimse kimsenin gözünün yaşına bakacağını zannetmiyorum. Mesele düzende yani.
İşte az kâr etme değildi Cüneyt'ciğim. Şimdi serbest piyasa ekonomisinde gidip Türkiye'nin aleyhine, yani Türkiye'nin risk primi yükselecek diye bir banka oynayabilir. Yani Türkiye'yi açığa satmaktır bu finans tabiri. Yani Türkiye batacak, ben bunu açığa satıp para kazanacağım. Bunu yapabilirsin teknik olarak. Tabii ki bu hoş bir tavır değil. Yani Türkiye'yi açığa satıyorsun, Türkiye batacak diyorsun, ondan kar ediyorsun. Şimdi ama burada şunu da gördük. Şimdi serbest piyasa budur diyebilirsin. Ama bugün dünyada da gördüğün gibi İngiltere mülkiyet hakkı falan tanımadı ya. Bütün oligarkların mallarına el konuyor vesaire. Yani dünyada serbest piyasanın ya da liberalizmin büyük bir yenilgisiyle karşı karşıyayız. Bak ben de liberal düşünceli bir adamım. Tüm dünyada devletler istediği gibi müdahale ediyor vesaire, milliyetçilikler yükseliyor. Bu ortamda Abi yoksa teknik olarak bakarsan İngiltere'nin de her Rus'un malına el koymasının hukuka baştan sona aykırı. Ama Rusya'yı zorlamak için, Putin'i zorlamak için yatları matları avlıyorlar biliyorsun. Yani hatta sen de dalga geçti herhalde. Rus kedilerine falan bakıyorlar falan. O abartılı bir şey. Ama malı el koymak da sen ben Rus olsak, Londra'da evin falan olsa el konacak yani şu an. Şimdi burada da bankalara o şekilde bir telkini ben yanlış bulmuyorum. Bugünkü dünya koşulları çerçevesinde. Dedi ki Ali Babacan döneminde de Ali Babacan'ın da bazı müdahaleleri oluyordu. Yapı Kredi Bankası'nı arıyordu, onu arıyordu falan. Berat Albayrak bunu daha sert biçimde yaptı. Hatta Ali Karaali o zaman Akbank'ın hazineden sorumlu genel müdür yardımcısıydı. Görevden alındı. Yani Sabancılar da onu görevden aldı.
Evet.
O tür şeyler oldu.
Peki. Son olarak bir şey, son sayfada 286'da gençler diyor, unutmayın, inanıyorsanız üstünsünüz, onun için inandığınız doğrular uğruna her ne yapıyorsanız yapın.
Evet.
Yapayalnız da kalsanız size inanan, sizi destekleyen tek bir kişi dahi kalmasa bile sakın ha korkmayın, yılmayın ve asla vazgeçmeyin. Yaptıklarınızı hiç kimse bilmese, öğrenmese ve anlamasa bile muhakkak her şeyi bilen biri vardır. Sizin istediğiniz zamanda ve şekilde olmasa da hak eninde sonunda tecelli eder. Çünkü Allah imhal eder, ihmal etmez, hiçbir emek zayi olmaz. Biraz sitemkar mı bitirmiş kitabı? Son olarak onu sorayım.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Zaten orada diyor bana karşı inanılmaz bir aileme kara propaganda iftira saldırı. Gerçekten de Berat Albayrak, ben onu yazdım biliyorsun, mevcut sistemin paratoneri gibiydi. Hatırla o dönem inanılmaz bütün partiler. Sabah akşam Berat Albayrak, Berat Albayrak, damat, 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 damat. İnanılmaz bir, başka kimsenin konu yoktu. Şimdi bu tabii burada buna bak şuna bağlıyım. Şimdi Berat Albayrak'a bu kadar saldırı ve başka hiçbir aktöre bu kadar saldırı olmaması ben de bir haksızlık olarak görüyorum. Yani bu normalde görmüyorum. Ve o gittikten sonra da zaten sistemin paratoneri ortadan kalktı ve Tayyip Erdoğan'a daha böyle yüklenmeye başladılar. Bir de Süleyman Soylu'ya aynı şekilde. Fakat burada medyada yanlış yorumlanan bir cümle var bence. O haber de yapıldı. 148. sayfa Cüneyt, sende de kitap var. Ve çok inanılmaz bir iddia.
Evet.
Yani ben şaşırdığımı söylüyorum buna. Aynen şöyle söylüyor Berat Albayrak 148 sayfada. Türk lirasına dayalı varlıklara karşı güvensizlik oluşturmak için ağız birliği yapmıştı finansçılar diyor. Sözde finansçılar diyor. Ve aynen cümle şu, birebir okuyor. O dönemde sosyal medya ve YouTube kanalları üzerinden yorum yapan bazı finansçıların bir kısmının yurt dışı istihbarat örgütleriyle ilişkileri devletimiz tarafından tespit edildiğini de burada ifade etmek isterim. İnanılmaz bir cümle bu. Ve sonra en kritik. Herhalde ilgili kurumlarımız bunların toplumsal algıyı zehirlemesine engel olmak için gereken tedbirleri alıyordu.
Şimdi bu cümle
Ünlem. Ünlem koymuş ama. <laughs> Ya almıyor diyor.
hayır cümle.
Şimdi abi eski bakan diyor ki şu anda benim politikalarımızı yorumlayan şeylerin bazı ekonomistler ajandı diyor.
Ha. Evet.
Ve de bunlar diyor tedbir almadılar diyor.
Bak. Ve burada şimdi burada evet bak bence evet burada en kritik cümle bu, ilginç bir cümle ve burada iddia değil.
Şimdi bu da bir tuhaf değil mi yani? Düşünsene devletin Maliye Bakanı bunu söylüyor, eski Maliye Bakanı.
Hani gazeteciler birbirine laf atar, sen şuranın ajansı falan. Diyor ki devletimiz tarafından tespit edildiğini ifade etmek isterim diyor. Bunu medyada Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ve İçişleri Bakanı Soylu'yu kastettiği, onları kastettiği söylendi. Ben ona katılmıyorum. Elbette Abdülhamit Gül'ü ve Berat Albayrak ikisi de birbirinden hoşlanmazdı. O ayrı konu. Ama orada Adalet Bakanı değil. Burada Berat Albayrak'ın sitem ettiği kurum bana göre, benim yorumuma göre Milli İstihbarat Teşkilatı. Çünkü yurt dışı istihbarat örgütleri ilişkileri diyor. Şimdi bu ben kim bunlar? Şimdi ben burada Berat Albayrak'da yani devlet tespit etti diyor.
Evet.
Bu ne demek?
Şimdi böyle bu da biraz havada kalan bir şey değil mi?
Yani gerçekten hani ben yine diyorum böyle devlet tespit etti mi?
Yani Rasim eğer devlet tespit etse herhalde gider yani tutuklar yani. Yani niye tutuklamasın ki yani hani yani bu İngiliz ajanıymış diye yapıyor da zaten şu anda görüyoruz işte bazı şeyleri hani.
İşte ben de onu merak ediyorum. Ya mesela Metin Gürcan da, onu diyeceğim. Metin Gürcan da bu oldu. Metin Gürcan'ı Milli İstihbarat Teşkilatı'nın çalışmalarıyla tutuklandı ve Ali Babacan kendi partisi kurucu üyesi buna itiraz etmedi. Ahmet Davutoğlu, Meral Akşener, herkes orada Metin Gürcan'ın tutuklanmasında bir bütün haline geldiler Türkiye'de. İşte burada bir sitem görüyorum ben.
Acaba bu sistem biraz yanlış bir sistemde olabilir mi?
Ama
Ben de tam şimdi ters açıdan bakayım.
o bilmiyorum bak.
Belki de her kendisini eleştireni ajan ya da şey olarak ilan etmemek lazım. Zaten ajan olsa gider tutuklar. Tutuklamadığına göre demek ki ajan değil.
İşte tabii bu şey bir konu.
Sonucu da çıkıyor.
Hassas bir konu şimdi ben <laughs> söyleyince. Başka bak bak bu da ilginç.
Bunun sonucu bu da çıkıyor. Yani her ekonomi politikayı eleştireni ajan ilan etmeyeceksin sonucu da çıkıyor. Eğer öyle olsa milli istihbaratı var, içişleri var, alır tutuklar.
Ama bak öyle değil. Bak haklısın.
İşte örneği de var.
Haklısın, haklısın.
Demek ki yani her eleştiriyi de böyle bakmamak lazım anlamı da çıkıyor buradan ben okuduğum zaman.
Haklısın. Hayır haklısın ama burada devletimiz tespit etti diyor. Şimdi devlet tespit etmedi de Berat Albayrak bunu kendi uyduruyorsa bu çok yanlış. Ama Berat Albayrak bunu böyle yazar mı? Bundan emin değilim. Bu tespit edildiği halde bu insanlara operasyon yapılmadı mı? Yani bunu da anlamış değilim. Burada tabii bu hassas konu biliyorum. Sen de yani hiçbir muhalif yazar mesela bunu bu şekilde söyleyemez. Ama burada ben bir sitem, yani Hakan Fidan'a bir sitem görüyorum. Ama dediğim gibi ben bu olayda mesela sormak istiyorum. Gerçekten böyle bir tespit yapıldı mı?
Bu tespit yapıldıysa operasyon niye yapılmadı?
Evet.
Böyle bir tespit yoksa Berat Albayrak niye yazdı? Ha, bunu da Türkiye'deki gazetecilerin, özellikle muhalif gazetecilerin sorması gerekir. Sorarlar mı? Hiçbiri soramaz.
İşte sorduk abi. <laughs> Yani ne olacak?
Yani sordun da sen biraz hani gerekiyorsa devlet gereğini yapar.
<laughs> O kadar değil. Ya asıl vahimi şu. Yani kitabı aldık bak.
Ya devletimiz gereğini yapar.
3 kişi okumuşuz ya. Sen, ben, Ertuğrul Özkök. Ya bir dönem hani bu kadar muhalif gazeteci var, bu kadar muhalefet var, milletvekilleri var.
Erdoğan yok. Evet abi.
Ya bir dönem yerden yere vurulmuş. Bir kişi de merak edip alıp okumamış. Sosyal medyaya bakıyorum. Kimse yok. Ben aslında şöyle bir şey yapacaktım. Twitter'da bir space odası açalım. Hani insanlarla bu kitabı konuşalım diyecektim.
Evet.
Sonradan fark ettim ki abicim hiç kimse okumuyor. Hiç kimsenin derdi hani bir meselenin özüne inmek değil yani.
Hatta özel yayın yapalım istiyorduk.
Biz şimdi bak satır satır konuşuyoruz. Ertuğrul yazmış gayet, Ertuğrul abi gayet güzel bir şekilde satır satır yazmış.
Evet.
Bak şurası şöyle, burası böyle.
Evet, okumuş.
Onun dışında ama ne yazık ki herkes işte Twitter'dan, başlıktan, şeyden konuşuyor. Yani kimsenin bir okuyup merak edip bir şey geliştirdiği yok.
Evet.
Çok teşekkürler Rasim.
Yok işte ama zaten benim kızdığım bu. Şimdi şu konu bile ciddi konuşulması gerekirken işte Türk muhalif medyası ve Türk muhalefeti %99 bana göre devletin kontrolünde. Muhalifler de kendini kandırmaz. İşte en çok yine senin bu Cüneyt Özdemir YouTube'da konuşuluyor. İnşallah bunun da kıymetini bilirler.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim Rasim. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Sağ ol, sağ ol.